Hazreti Musa aleyhisselamın asası ve Hazreti Süleyman aleyhisselamın yüzüğü Hazreti Mehdi aleyhisselam'da olacaktır. Abdullah bin Sinan'dan İmam Cafer-i Sadık aleyhisselamın şöyle buyurduğunu duydum. Musa'nın asası cennet ağaçlarından birinin dalıydı ve o Medyen şehrine doğru gitmek isterken Cebrail aleyhisselam onu Musa'ya verdi. O asa Adem'in tabutu ile birlikte Taberiye gölündedir. Ne çürürler ne de değişirler. Sonunda Kaim aleyhisselam, Hazreti Mehdi aleyhisselam kıyam ettiğinde o ikisini ortaya çıkaracaktır. Şeyh Muhammed bin İbrahim Numani, Gaybet-i Numani, sayfa iki yüz yetmiş sekiz. Ebul Carud Ziyad bin Münzir'den İmam Ebu Cafer Muhammed bin Ali aleyhisselam şöyle buyurdu. Kaim aleyhisselam, Hazreti Mehdi aleyhisselam zuhur ettiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellam'ın bayrağı Süleyman'ın yüzüğü, Musa'nın asası ve taşı ile zuhur edecektir. Gaybet-i Numani sayfa iki yüz yetmiş dokuz. Musa'nın asası ve Süleyman'ın yüzüğü ondadır. Hazreti Mehdi aleyhisselam'dadır. Allah dilediği zamana kadar onu gözden uzak tutar. Daha sonra zuhur eder ve yeryüzünü önceden zulümle dolduğu gibi adaletle doldurur. Biharül Envar, cilt elli iki, sayfa otuz iki. İsbatül Hudat, cilt altı, sayfa on dokuz. Ona Hazreti Mehdi aleyhisselam denilmesinin nedeni gizli olan bir şeyin yolunu göstermesidir. Antakya denilen bir yerden tabutu, kutsal emanetler sandığını ortaya çıkaracaktır. Suyuti, El-Havi, Lil Feteva iki, seksen iki. Hazreti Mehdi aleyhisselam tabut-u sekineyi Antakya mağarasından çıkaracaktır. El-Kavlül Muhtasar, sayfa elli dört.